Bugünkü sorumuz dünyada yapılan bir matematik yarışmasından. Yandaki üslü ifadede yer alan x kaçtır? Çözüm gelsin. Soruda bize x üzeri x üzeri x'in 1 bölü 2 üzeri kök 2'ye eşit olduğu verilmektedir. Buna bağlı olarak da x'in kaç olacağı sorulmaktadır. Bu üslü ifade sorusunu çözerken yine benzetme yöntemini kullanacağız. Diğer bir deyişle eşitliğin sağını ve solunu aynı formata getirmeye çalışacağız. Şimdi başlayalım. Önce verilen sağdaki ifadede kök 2'nin önüne 2 bölü 2'yi yazalım. Bildiğimiz üzere 2 bölü 2'nin 1'e eşit olmasından dolayı bu ifadenin değeri değişmeyecektir. Ardından ifadenin değerini değiştirmeden bu sefer 2 bölü 2'yi parçalayalım ve 2'yi parantezin dışına çıkaralım. Sonrasında da dışarı çıkan bu 2'yi tabana dağıtalım. Bu işlemin sonucunda değeri değişmeyen ifademiz 1 bölü 4 üzeri 1 bölü 2 kök 2'ye eşit olacaktır. Buna paralel olarak da ifadenin üst kısmı da kök 2 bölü 2'ye eşit olur. Şimdi kök 2 bölü 2'yi dikkatlice inceleyelim. Bu ifadenin değeri değişmeyecek şekilde pay ve paydasını kök 2 ile çarparsak ve ardından da elde ettiğimiz yeni ifadeyi sadeleştirirsek, buradan 1 bölü kök 2 ifadesini elde ederiz. Bulduğumuz 1 bölü kök 2 değerini üs olarak yerine yerleştirirsek, değeri değişmeyen yeni ifademiz 1 bölü 4 üzeri 1 bölü kök 2 olacaktır. Aynı şekilde bu ifadenin de 4 bölü 4 şeklinde ilave bir üssünü alırsak, 4 bölü 4'ün 1'e eşit olmasından dolayı, yeni ifadenin de değeri değişmeyecektir. Şimdi 4 bölü 4 ifadesinin payı olan 4'ü 1 bölü kök 2 ifadesinin içerisine dağıtalım. Yeni elde ettiğimiz değer bu sefer de 1 bölü 4 oldu. Şimdi en son elde ettiğimiz ifadeyi soruda verilen x üzeri x üzeri x ile karşılaştırırsak, ifadenin sağ ve solunun aynı formata geldiğini göreceğiz. Bu durumda da doğal olarak x 1 bölü 4 olacaktır ki, bu da sorunun cevabıdır.
Bugünkü sorumuz 2019 yılında Amerika'da yapılan bir matematik yarışmasından. Soru gelsin bakalım. Aşağıdaki şekilde bir adet ABC eşkenar üçgeni verilmiştir. Diğer üç üçgen ise ABC üçgeni ile eştir. Üç üçgen ABC üçgen kopyalarının, ABC üçgeninin her bir kenarı üzerinde, AB kenarının 1/8'i oranında, A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den A'ya doğru kaydırılmasıyla elde edilmiştir. Bu dört üçgenin ortasındaki boyalı alan, 300 birim ise, ABC eşkenar üçgeninin alanı kaçtır? Çözüm gelsin. Soruda bize ABC üçgen kopyalarının, ABC üçgeninin her bir kenarı üzerinde, AB kenarının 1/8'i oranında, A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den A'ya doğru kaydırıldığı söylenmektedir. Önce soruda tariflendiği şekilde üçgenleri kaydıralım. Ayrıca kaydırılan bu üç üçgenin ortasında oluşan boyalı alanın, 300 birim olduğu belirtilmektedir. Bu durumda öncelikli olarak bu üçgenlerin 1/8 oranında kaydığında, kaç birim sağa veya sola gittiğini analiz etmeye başlayalım. Buna göre ABC üçgeninin bir kenarının 8 birim olduğunu varsayarsak, her bir kaydırma diğer üçgenlerde bir birim ötelemeye sebep olacaktır. Buna göre ortadaki üçgeni, ana üçgenin bir kenarına taşımayı deneyelim. Bu üçgenin bir kenarına, bir birim arayla paralel doğrular çizmeye başlarsak, elde edeceğimiz ölçüler şekildeki gibi olacaktır. Özetlemek gerekirse sadeleştirilmiş şekil yandaki gibi olacaktır. Soruda bizden istenen bir kenarı 8 birim olan eşkenar üçgenin alanını bulmamız. Benzerlik kuralını hatırlarsak, bu iki şeklin arasındaki alansal oran, kenarların arasındaki oranın karesiyle doğru orantılı olduğudur. Buna göre 5 çarpı 5 300'e eşit ise, 8 çarpı 8 x birim olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaptıktan sonra x'i denklemin sağ tarafında bırakırsak, x 64 çarpı 300 bölü 25 o da, 64 çarpı 12 yani 768 olacaktır. Buna göre cevap 768'dir.